Sen 18 yaşında ne yaptın Dila?
Ananızı.
Bana söyle ya. Sen ne yapıyordun 18 yaşında? 19.
Ananı s**eyim senin.
20 yaşında ne yapıyordun Dila? 21'inde ne yapıyordun?
Ben Ferit Biskatır Karakaya.
22 yaşında ne yaptın sen? 23 yaşında ne yaptın Dila? 24, 25, 26 yaşında ne yaptın? 27 yaşında ne yaptın Dila?
Unutmak istedim! Unutmak istedim!
Secret. Ei mennä
Secret neresi biliyor musun? Ananızı.
Neye bakıyorsun Emre?
Neye bakıyorum aşkım?
Behind, behind.
Go, go, go.
Ben ömrümde böyle kahpelik görmedim.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Aa.
Kemal abi nereye?
Ananı s**eyim senin.
Birader bir bakar mısın?
Hangisini vurdun lan? Allah! Left.
Go, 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 go.
Duydum.
Bana bak Muharrem.
Sana baktım Recep, söyle.
Ne fark et?
Rıfkı abi ayıp ediyorsun.
Ulan. Ya öyle bir şey yok ya. Benden
Left window.
Alsana.
Amcık seni. Helal. Oğlum hepsine vurmuşum ya. Oğlum hiçbir şey. Heh, söyle abi.
Purple come B.
Nice.
Ben Ferit Biskatır Karakaya.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo, kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ne bu zoruz bir çocuğu.
Buyurun canım, kime bakmıştınız?
Hadi be. Ulan. Geç fark ettim adamı ya. Berabere mi kaldık?